Herkese selam arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Bugün spora gidiyorum şimdilik. Giderken de küçük bir muhabbet edelim dedik. Konu dün televizyonda da izledim. Bu ikinci ellerle ilgili. Yani düşün, televizyona bile haber oldu bu ikinci el muhabbeti. Hele ne kadar komik bir haberler var, inanamazsınız arkadaşlar. İzlemiş olan arkadaşlar vardır mutlaka da. Yani öyle haberler var ki adam ikinci elin fiyatını sıfırdan daha fazla yüksek çekiyor. Yani inanılmaz trajikomik bir şey, hikaye. Oraya ben girecektim kardeş. Yani hep söylüyorum, motorda da maalesef ikinci ellere baktığın zaman Allah Allah, millet bir fiyat çekiyor ki var ya, neredeyse sıfır fiyatına. Daha önce de konuşuyorduk aslında biliyorsunuz. Herkes de muzdarip gerçi bu olaydan. Ya arkadaşlar niye bu insanlarımız böyle? Yani arkadaş sen motor almışsın, 3-4 sene olmuş, 15 bin kilometre yapmışsın, 10 bin kilometre, neyse işte adını sen söyle. Ya bir fiyat çekiyorsun ama niyetin satmamaksa ayrı dava. Ama satacaksın da kardeşim, o kadar bindin, onun amortismanı düşeceksin, bilmem ne yapacaksın. Böyle bir fiyat çekilmez ya. Ben hep söylüyorum, önerimi almayın arkadaşlar. Vallahi ikinci el almayın. Sabredin ya. Sabredin. Bak bakalım ne olacak o fiyatlar. Onun için çok acele etmeyin. Ya adam geçen sene benim sattığım aynı motora şu an 23-24 bin lira istiyor. Aynı kilometrede. Niye diye soruyorsun, mesaj atıyorsun yani. Arkadaş bir yanlışlık olmasın yani, bakın diyorum böyle böyle fiyat çekmişsiniz. Bana diyor şu abi 0-25 bin lira. E sen de 23 bin lira fiyat istiyorsun. E ben 2000 daha koyar sıfır alırım. Niye senin ikinci elini alayım ki o zaman? Ya yani o motorun edeceği 20 bin lira. O kadar. O kadar. Yani etmez fazla. Ha belki pazarlık etse adam verecektir 20'ye. İnmiyor da, hayır inmiyor. Öyle tuzu kuru. İnmiyor da. Oo, geç baba geç geç, olur olur, bunlar olur. En soldan en sağa geçersin, sıkıntı olmaz. Sakin olmak lazım.
Ondan sonra diyor ki bakın satılmasın görürüm ben o ikinci elleri. Satılmasın ben görürüm o ikinci eli. Wow. Amcam durmadan geçti. O zaman ben göreceğim o ikinci eller nasıl olacak. Yani böyle görünce üzülüyorsun. İnsanlar şeyleri söylemiyorum yani böyle hakikaten bazı fırsatçı insanlar var. Onun için arkadaşlar makul olun ya. Ya bir ürünü satmak istiyorsanız hakikaten makul fiyat verin arkadaşlar. Yani hayır siz de uygun fiyata satın. Bir alacak arkadaşımız da hiç olmazsa ne yapar? Ondan sebeplenir, motor sahibi olur. Uygun fiyata aldığı için. Kendisi öyle fiyat çekince alacak olan arkadaşlar da alamıyor. Haklı olarak diyor ki kardeşim bu ikinci el bu kadar etmez. Niye bu kadar fiyat vereyim? Haklı olarak çocuklar, gençler alamıyorlar ya. Burada geçerim abi. Anlatabiliyor muyum? Onun için lütfen ya. Şu satacaklarınız motorlara makul fiyat verin ya. Yani olacak bu. Evet. Onun için ikinci elde arkadaşlarımıza lütfen rica ediyorum. Uygun fiyatlar verin insanlara. Uygun fiyatlarla satın. Tamam, herkes malına fiyat biçebilir. Ama bu kadar da olmaz. Ya. Arkamdan aynasızlar geliyor. Kaçayım. Onların sağ olsun takip eden arkadaşlarım yorumlar yapıyorlar güzel güzel. Ben bu işte acemiyim diye bana fikir verenler var. Videolar konusunda fikirlerini söyleyen arkadaşlarım var. Onları seviyorum vallahi gerçekten. Onların şeyleri çok hoşuma gidiyor. Verdiği fikirler, öneriler gerçekten hoşuma gidiyor. Onların fikirleri de olsun da böyle elimden geldiği kadar işte içeriği ayarlamaya çalışıyorum, değiştirmeye çalışıyorum. Hatta bir arkadaşım sağ olsun daha önceki intromu şey yapmış. Abi bu introyu değiştir çok iyi değil dedi. Yeni bir intro ekledim en son yüklediğime. Umarım <laughs> onu beğenmiştir. Beğendiyse yazsın. Unuttum şimdi isim arkadaşın. Eğer beğendiyse hakikaten yeni intromu söylesin ben de bileyim.
Ya ben şimdi arkadaşlar bazen şeyi seviyorum. Böyle hani motor üzerinde motordan bahsediyoruz, tamam eyvallah her şey tamam. Bir de böyle şeyi seviyorum. Güncel muhabbeti seviyorum yani. Ülkede neler oluyor, neler bitiyor, nereye gidiyoruz. Bunları da konuşmayı seviyorum. Yani çok çok böyle boş boş her şey olsun istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ülkedeki sorunlar nedir, nelerdir, ne değildir. Ya bunların da herkesin, gençlerin de öğrenmesini istiyorum. Yani şu işsizlik, enflasyon, ne olacak bu gençlerin durumu? Sadece bu şeye, sosyal medyaya takılıp kalmayalım diye uğraşıyorum. Ama bugünkü de mevzuda aha ikinci el oldu. Bak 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 bak, arkamdan beni sollamaya çalışıyor, görüyor musun herif? Vay kerata vay. Artık kızmıyoruz, küfür etmiyoruz. Hop şuradan geçeyim. Çünkü oradan geçmeye kalktı. Ablam orada. Ya bununla güzel. Bütün araçların şeyi. Geleyim mi la da? Haydi iyi akşamlar. Evet arkadaşlar. Herkese selam. Bu araç muayene şeylerinden muhabbet ediyorduk da arkadaşlarla. İnanılmaz bir şekilde kalabalık, inanılmaz bir kuyruk ve acayip fahiş bir fiyat var. Herkes ondan muzdarip anasını satayım. Hakikaten yani bayağı ciddi bir para alıyorlar. Ciddi bir para istiyorlar. Alıyorlar da ama hizmet sıfır anasını satayım. Ya 3 saat bir araba için bekledim ya. Böyle bir şey var mı ya? Yani resmen paranla rezil olmak diye buna denir işte ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motorla ilgili her gün bir şeyler konuşuyoruz gerçi ama yine belki bilgi olsun diye söyleyelim. Geçen de söyledim, hatırlamıyorum. Ama bu dönüş manevraları biraz kısıtlı motorun. Yani sağ ve sol. Aslında sola dönüşü daha az ama sağa dönüşü biraz daha fazla. Onun dışında vitesler zaten biraz kemikli. Bunu zaten söylemiştim. Vitesler biraz sesli geçiyor diye.
O var abi, biraz sesli geçmesi var vitesin. Onun dışında şu an zaten rodaj dönemi devam ediyor. Gidiyoruz bakalım. Rodaj dönemine bitirelim bakalım. Nasıl bitireceğiz ben de bilmiyorum. Daha 400 kilometreye yaklaştık. 1000 kilometre ama ben 6000 devire geçmedi dedi. 6000 devirde zaten 90 kilometre falan yapıyor abi. Acelemiz yok. 90 kilometre hızla gidersek zaten yeter. Tamam. Bunun plakası nerede? Plakası nerede? Plaka. <laughs> Adam Suriyeli. Anasını araç zaten Allah'lık Ali Bey. Adamı umurunda mı? Bu adamı yakalasan ne olacak? Yakalamasan ne olacak? İşte ülkeye doldurdular anasını satayım bunları. Birçoğu ne oldu belli değil. Yazık. Gencecik adamlar ülkelerini bırakıp geliyorlar. Kaçıyorlar ya. Kaçıyorlar bak. Eşek kadar iki tane. Ama kaçıyorlar. Baksana. Ya Allah götürmesin biz bir savaşırsak acaba bizim için savaşırlar mı? Nerede savaşacaklar? Adam kendi ülkesi için savaşmayan adam gidip başkasının ülkesinde savaşır mı ya? Hayatta yapar mı acaba? Adamların keyfi senden benden iyi.
Adamların keyfi senden benden iyi. Alıyorlar her ay gidip PTT'den paralarını. Anasını satayım, benim vatandaşım çalışacağım diye anası ağlıyor. 3 kuruş evine para götüreceğim diye. Gel de kızma şimdiki. İşte bunlar da burada fink atıyorlar. E işte bunu böyle yapanlara ne demek lazım bilmiyorum ki. Bir de şeyler yani o kadar rahatlar ki. Senden benden rahatlar. Kanun tanımazlar, kural tanımazlar. Püh. Kural tanıma falan zaten hak getire. Bir şey olsa ben Suriyeliyim diyor herif. Yani sanki özelmiş gibi. Ya senden benden daha fazla rahat adamlar. Hani biz kanunları aman diyoruz ya yapmayalım bak kanunu dikkat edelim, kurallara uyalım, adam seni beni. Ya, adam senden benden rahat. Nereden geçeyim? Şuradan mı geçeyim? Yok ya. Neyse. Şuradan gideyim bari ya. Neyse hadi. Evet arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Kazasız herkese, kazasız belasız. Ne yapmaya çalışıyorum birader ya? Adam ne yapacağı belli değil, nerelere gidiyor herif. Bütün trafik yolu tıkadı. Ay.